Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle portakallı sütlaç tarifimi paylaşacağım. Sütlaç için malzemeler: yedi yüz elli miligram su, bir kavanoz süt, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı pirinç, bir adet portakal. yedi yüz elli mililitre süt, suyumuzu tenceremize alıyoruz. Bir çay bardağı pirincimizi, yıkanmış pirincimizi tenceremize alıyoruz. Tenceremizi harlı ateşe bırakıyoruz. Kaynayıp pirinçler yumuşayıncaya kadar pişmesini bekliyoruz. Şu şekilde yumuşayana kadar pişen pirincimize bir kavanoz sütümüzü, bir su bardağı da şekerimizi ekleyip koyulaşmasını bekleyeceğiz. Sık sık karıştıra karıştıra pişirdiğimiz sütlacımız böyle baloncuklar çıkarmaya başladıktan sonra beş dakika daha pişirip şu kıvamı aldık, alınca portakal kabuklarımı ekliyorum. Ben elimle doğradım arkadaşlar. İsteyen rendeleyebilir portakalı. Portakal kabuğuyla denemeyen varsa mutlaka denesin, çok nefis oluyor. Çok yakışıyor portakal bu sütlaca. Sütlacım pişti arkadaşlar. Kaselerimi alacağım. Sütlacımızı pişirdik, kaselerimizi aldık. Üzerini tarçın ile süsledik. altı kase sütlacımız çıktı. Sütlacımız servise hazır arkadaşlar. Yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.